Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baha. Bugün GTA 3 Hileli Oynama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Salvador'un görevlerini yapmıştık. 3-4 tane görev yapmıştık gene. Hızlı ilerliyoruz baya. Hemen kaldığımız yerden T'nin göreviyle devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde gayet güzel ilerliyor serimiz. Video hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar aşağıdan beğenip abone olursanız sevinirim. Bu hangi görevdi? Bunu patlatsak mıydı acaba? Çıkamıyorum gene şuradan. Öf. Çıkamıyorum. Gerizekalılar çekilin. Çekil. Bak benim adamlarım bana sıkıyor abi. Olaya bak ya. Yürü. Daha videonun başında yaşadığımız şeye bak. Nereye gidiyorum? Triatları mı öldüreceğim galiba, öyle bir şey. Şimdi neyse, gidiyorum oraya hızlı bir şekilde bakalım. Bir tanesi hareket edendi galiba. Ne oluyor lan? Şöyle arkadan daldım buraya ben. Ha, bunlar. Gitti bunlar, tamam. Bunları hallettik. Takla atma araç. Çok abi, bu oyundaki en sevdiğim araçlardan biri Mafia Sentinel ya. Çok güzel. Şekli şemali de çok güzel aracın. Şimdi şu içeride mi bu gerizekalılar? Evet. Tamam, gitti. Oo, sürü halinde geldiler. Sürü halinde geldiler abi. Bu ne lan? Kaçamıyorum lan. Ana anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Kaç. Hile var biliyorum ama anamı satıyorlardı yani. Uuu. Bas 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 bas. O neydi lan? Sonuncusu da araçtı diye düşünüyorum ben. Araç mıydı? Yok, araç değildi sonuncusu. Şeydi. İçerideydi adamlar. Oradan onları vururuz. Tamam. İçeri girmeye, bu görevde arkadaşlar içeri girmeye hiç gerek yok. Şu tarafa giderseniz bakın. Kolay şeklini gösteriyorum ben. Böyle çıkın şuraya tarafa. Adamlar orada gördüğünüz gibi bakın. Müsaadenizle ben bir hile yazacağım. Yesunte'yi Tortoise'e yazalım. Ha, yazamadım mı? Wanted level chat'i yazmışım. Şunu şunu yazalım. Tamam. Heh, geldi. Şöyle sniper'ı çekeceğim ben. Şöyle şu şekilde. Şu adamı ölmedi lan. Ölsene lan, niye ölmüyorsun? İşte bu. Tamam, bu şekilde. Hem J'ye yakın hemen. Videoyu kesmeden J'ye yakın hemen J'ye gideyim. Çok yakın hem de J. Saatli bir görev olması lazım onunki. Yapamıyorsak da saati ilerlettiririm. Sıkıntı yok. Sürekli mesaj geliyor. Import, ha, import, import, import ne diyor ya? Export, import görevlerim öyle bir şeydi galiba. O açılmış. Ne bu? Aa, girebiliyoruz. Güzel, tamam. Her şey görevi bu ya. Tamam, hatırladım. Aracım nereye kayboldu? Kaybolmamış, tamam.
Şey bu şey. Hatırladım. Oraya kadar gidiyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradaki aracı geri zekalı, bak onu patlatacağım şimdi. Şu. Patlamıyor mu lan o? Yakınlaşmam mı lazım illa? Dur bakayım. Nereye gidiyorsun ya? Cloud da kafasına göre iş yapıyor. Dur. Şöyle yakınlaştım biraz. Şu. Şu. O patladı, tamam. Sen dibinden geçiyor manyağa bak sen, bak bak. Evet. Ak baba gibi etrafıma mı dolanacaksın? Patla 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 patla. Tamam, patladı. Şöyle kaçayım ben. Ama dibimde dolanırsan olmaz bu iş. Tamam. Oha. Oha, bayağı her şey bombalama gitti. Neyse, ben Crusher'a kadar gideyim, devam ettireyim videoyu. Evet. Geldim hemen. Şu şekilde gidelim. Görevimizi başarılı yapalım. Diğer göreve geçelim. Şimdi şuradan şuna bineyim hemen ben. Şuradaki karşıdan şimdi oyunun en hızlı aracı olan Banshee'yi almaya gidiyorum. Şu şekilde. Dön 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 dön. Tamam. Şurada Banshee var gördüğünüz gibi. Şöyle kırdım. Şimdi bakayım. Güzel. Güzel. Şimdi buradan hemen T'nin görevine gidelim. Hızlı bir şekilde yakın. Bayağı hızlı ilerliyoruz. İkinci görevimizi de hallettik. Hemen üçüncü görev. Bakalım.
He ain't no gentleman now.
Kaç tane yapabileceğiz? Bu sefer sayacağım kaç tane görev yaptığımızı. Patlamış balık. Hatırlıyorum bu görevi. Tamam. Triad aracı mı gerekiyordu bize? Nerede lan aracım benim? Tam burada. Ha bu şey yok yok. Çöp kamyonu alıyorduk bunu, hatırladım. Bas bas. Hatırladım bu görevi. Bas. Hop. Oy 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 oy. Çok güzel çek, yan çektirdim ha. Yan verdim. Huhu. Güzel şekilde hareketler. Bin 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 bin. Hemen oraya kadar gidiyorum ben. Evet. Geldik hemen. Şimdi şunu bir şöyle. Yağmur çok fena yağıyor ya. Şöyle git. Topuk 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 topuk. Bin şuna. Kaçalım buradan şimdi.
Burası gümleyecek şimdi abi. Evet. Evet. Tamam, bunu da hallettik. Güzel. Jolion'a yakınken hemen Jolion'un görevine. Dördüncü görevimize gideceğiz. Evet. 4, 3 yaptık. 4'e gideceğiz evet. Bas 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 bas. Hızlı adamım ben. Kamyon hızlı gidiyor bayağı. Güzel lan. Yürü. Bakayım. Girebiliyor muyum? 6 ile şey, tamam, hızlandıralım. Matt Weather dedim. Tamam. Oldu mu? Tamam oldu. You get away. To get away. Tamam dur. Şöyle. Saat normale döndü mü? Matt Weather dedim, bir daha kapatayım. Tamam, hallettik. Oldu. Saat normale döndü. Şimdi şuna bin bakayım. Bu hangi görevde hatırlamıyorum bunu ben ama. Hatırlarım gidince. Şöyle gidelim. Şöyle bas. <clears throat> Hızlı bir şekilde gidiyorum. Şimdi kaç görev yapmışız oyunda ona da bakalım. Şu an 16 tane görev yapmışız. Yani 3. videodayız, 16 görev. İyi lan. Bununla birlikte 17 olacak galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. He şey lan bu. Şey bu şey. Hırsızlık görevi bu. Şey görevi bu. Şunu taksiye alalım o zaman. 4 kapılı araç yok. Minibüs de olur. Tamam, minibüs de olur. Aracımız yok. Ha taksi geldi tamam. Araçtan araca geçiyorum sürekli ya. Oh buraya var ya. Trafik yaptım ben. Trafik yaptık buraya. Bin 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 bin. Binin. Videoyu durdurmayı unutmuşum. Oraya <laughs> buradan buraya gelene kadar neyse.
Get us to the bank on the main drag.
Tamam. Yakın burası hatta, burayı durdursam mı? Yok, geldik ya neredeyse. Bas, boş ver. Çarpmayacaktım. Ay neyse. Bas bakayım.
Keep the engine running. We'll be in and out in no time.
Tamam tamam biliyorum. O kadar da değil. Biliyoruz. Dang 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 sesler geliyor içeriden.
All units on bank raid in progress. Bank of Liberty Chinatown.
Evet.
Get us out of here.
Bas abi bas, kaçalım buradan. Oha polisin gelişine bak.
Şuradan hemen seviyeye düşüreceğiz bir tane. Güzel. Hop. Bu da kolay yani bu görevde yani. Bayağı kolay. Bakın hiçbir şey yapmadım. Hile menüsü açık ama hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Bak polislerden kurtulacaktık doğru. No police please dedik. Tamam hallettik. Güzel. Tamam bunu da hallettik. Şimdi bunların görevleri açılacak mı acaba da ben yoksa Salvador'a mı gideyim? Açılmadı galiba. Hemen Salvador'a gidiyorum ben buradan. Salvador'un diğer görevini halledelim. Eğit bal görevi miydi? Ne göreviydi hatırlamıyorum ki. Şöyle dön. Güzel. Bir tane görevini yapmıştık Salvador'un geçenkinde. Şöyle. Cutting the grass. Çimleri biçme. Öyle yazıyordu Türkçesi. Luigi Club. Ha. Ha, Curly Bob. Şey görevi bu. Şundan in ya. Şu. Takip etme. Oraya kadar gidiyorum hemen. Evet geldim. Şöyle yavaş bir şekilde bekliyoruz. Ben buraları taksinin gideceği yere kadar hızlandıracağım. Evet geldik gördüğünüz gibi. Az daha fail oluyordum. Görmüşsünüzdür. Sıkıntı oluyordu bayağı. Gel buraya gel. Tamam hallettik bunu ya, bu geri zekalı. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bunda da tam 5 tane görev yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.